Evet arkadaşlar, hepiniz Ark Survival Ascended Extinction Map'inin beşinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölüm sizlere bir önceki bölümün sonunda da söylediğim gibi bir tane biyo öğütücü yapacağız. Bu yeni gelen öğütücüden şu şekilde. Bunlarla işte elimizdeki evcil hayvanları kibble'a dönüştüreceğiz. Bunun için gereken tüm malzemelerimiz burada zaten var diye hatırlıyorum. Yokmuş. Ee, ne eksik? Biraz metalimiz eksik. Metalimiz var ama. Aynen. Bunları hemen çektik. Bunları şuraya aktarıyoruz. Yeterli mi bilmiyorum. Yetti. Şöyle hemen bir tane öğütücümüzü hazırladık. Bu arada biz bunlarla uğraşırken hayvanları da aşağıya çıkaracağım. Bir önceki bölümde bir kısım büyütebilmiştim ama ejderler ve bir tane Dreadnought. Aa, attım yere, atmayacaktım. Dört tane yıldırım ejderi, bir tane de Dreadnought. Böyle mi okunuyor? Hala bilmiyorum doğru okuyup okumadım ama. Şu dört. Bunu da şöyle ön tarafa atalım. Tamamdır. Bunun dışında bunlar henüz kanlı değil. Bunlar idare edebilir. Bunun dışında şöyle bir tane de dediğim gibi Dreadnought'umuz var. Bunu şöyle evin içine atacağım. Zaten daha hala çok küçük. Yani dört nokta iki de hala. Şimdi bundan ben bir çıkarttım, öldürdüm. Yani deli gibi yemek tüketiyor arkadaşlar bu. Yani Mejo'yla falan ben baş edemedim. Mejo falan kurtarmadı bir noktada. Ama hani havuç denedim, patates falan, mısır hepsini denedim. En mantıklısı burada patates oldu. Patatesle aşırı derece güzel besleniyor. Şöyle hepsini koyacağım. Bakın. Bunda da çok fazla yiyor ama Mejo gibi değil yani. Mejo kadar değil. Diğer yavruların hepsini büyütmeyeceğim. Yani burada çıkarttığım yavrular hala duruyor. Gördüğünüz gibi şunların hepsi kozada. Bunların hepsi yavru. Hiç büyümemiş halleri bunlar. Sıfır hala. Bunların hepsini büyütmeyeceğim. Sadece bunun gibi mesela bu iki yüz yirmi altı level erkek. Bir de buna karşılık bir dişi yapacağım bu levellerde. Yani bir erkek bir dişi şeklinde bunları bırakacağım. Gerisini komple öldüreceğim. Yani bu biyo öğütücüye atacağız. Biyo öğütücüden de artık kibble alırız. Bebek halleriyle attığımız zaman kibble alamıyoruz diye biliyorum. Onu da deneriz. Tamam, bu burada beslene dursun. Biz şunlara hemen bir kar baykuşuyla can verelim.
Olgunlaşmaları güzel. yüzde yetmiş yedi, yüzde yetmiş sekiz. Tamamdır. Diğer ikisine de verelim. Tamam, burası da okey. Bunların hepsinin sahiplenmeleri full. Bunları zaten bitirmiştik. Evet, bunlar güzel. Olgunluklar da iyi. yetmiş sekizde ortalama. Tamam, şimdi hemen şuraya, şu köşeye düşünüyorum. Evet, şu şekilde arkadaşlar. Şu kenarı boş bıraktım. Çünkü buraya yaklaştıramıyorum ağaçlardan dolayı. Ve aynı şekilde şu arka kısmı da boş bıraktım. Tamamdır. Şimdi hemen ben bir bu Dreadnoughtus'ların yavrularını deneyeceğim. Şöyle şuradan bir küçük level bir tanesini alacağım. Evet, yüz kırk iki level var mesela. Evet, buradan daha düşük bir tane de yüz seksen üç var. Bunu da aldım. yüz seksen üç de dişiymiş. Şöyle götürdüm. Hemen şunun üstüne bir atıp deneyeceğiz bakalım. Evet, şu şekilde attık bakalım içine bir tane. Bebekten bir şey alamadık. İkinci bebeğe deneyelim. İkinci bebek boşa gitti yani. Evet, bundan da bir şey alamadık. Şimdi yetişkin bir tane düşük level Argenta atacağım. Evet, bakın. Yetişkin Argenta'dan altı tane üstün mama elde edebildik. Yani bu zaten yavrularda mama alamayacağımız, mamayı çok nadir alabileceğimiz açıklamalarda zaten yazıyordu resmi forumda falan. Ki dedikleri gibi de doğru yani. Gördüğünüz gibi Dreadnoughtus'lar çok daha değerli olmasına rağmen yani yavrusundan sadece şurayı alabildik. Ama Argenta'nın doksan dört levelinden altı tane üstün mama aldık. Bunları artık mecbur büyütüp büyütüp değerlendireceğiz. Mesela elimizde giga yavrularımız, yumurtalarımız hazır büyümeye. Bunları mesela direkt büyüteceğiz. Sahiplenmeyle hiç uğraşmayacağız. Direkt büyüteceğiz.
Sonrasında atacağız artık. Ha, gigalar muhtemelen girmeyebilir. Onu deneyeceğiz artık. Evet, şimdi şuradan bu korkusuz yani Dreadnought'a bakıyoruz. Bakın sekiz yüz elli küsür tane şey koydum. Şunu da bir koyalım, yiyecek mi bakalım. Aa evet, bunu da yiyor. Abi bu her şeyi yiyor herhalde ya. Bak doksan level Argenta'yı iki saniyede yemiş oldun. Hayırlı işler. Bu gerçekten çok fazla besin tüketiyor. Bu birazcık sakıncalı yani. Bu arada arkadaşlar eve şu şekilde bir skin değişikliği yaptım. Birazcık enteresan gözüküyor. Aslında hepsini şunları da kaldırsam daha iyi olur. Yani şu pencerelilerin bir artık hükmü kalmadı. Çünkü direkt skinde bu şekilde camlı duvarlar var. Yani direkt hepsini kaldırıp hepsini camlı duvar da yapabilirim. Daha güzel görünür bence. Şimdi bildiğiniz gibi geçen bölümde gen tarayıcımız aktif oldu. Artık gen tarayıcısı yapabiliyoruz. Bu bölümde bir tane de gen tarayıcısı yapacağız. Bu gen tarayıcısı bizi kurtaracak gerçekten rezillikten. Çünkü hani her zaman söylüyorum, biz sunucuda oynadığımız için bir hayvan ararken abi tamamen rezil oluyoruz. Yani single player'da oynayanlar gibi bizim maalesef admin modumuz açık değil. Saatlerce aradık, bulamadık, işte videoyu editlemek zorunda kaldık, çok yorulduk falan gibi yalana dolana da ihtiyacımız yok. Yani admin modundan, Dino Scanner kısmından hemen Dino neredeyse yanına ışınlanabiliyorlar ama inceden de bir duyar kasıyorlar ya, çok uğraştık, çok yorulduk, çok zaman harcadık. Yani single'da oynuyorsun abi yani ne gerek var yalana dolana ya. Hani admin modun açık. Tıkır tıkır işin gücün yolunda yani, anladın mı? Hani biz sunucuda oynadığımız için bizi bayağı yoruyor o hayvan bulma konusu gerçekten. O nedenle bu bize çok büyük faydası olacak. Hemen şöyle bakıyoruz. Malzemelerimizin zaten hepsi mevcut. Sadece bir siyah inciyi size söylemek istiyorum. Siyah inci biraz bu haritada zor bulunuyor. Onu da hemen şöyle size göstereyim.
Haritanın üst bölgelerinde, şu bölgelerindeki bozulmuş yaratıkları öldürürken bunları elde edebiliyorsunuz. Onun dışında başka bir şekilde elde etme yolu var mı? Yok mu bilmiyorum. Benim bildiğim özellikle haritanın bu bölgesindeki hayvanları öldürdüğümüz zaman bozulmuş hayvanları onlardan fazlasıyla siyah inci elde edebiliyoruz. Oha! Kral Titan bizim dibimize kadar gelmiş. Bak buradan gidiyor şimdi yukarıya doğru. Aa, adamlar öldürüyor sanırım. Evet. Bak bir buraya geliyor, bir oraya gidiyor. Aman diyeyim bizim evimize gelmesin de. Tamamdır. Şimdi babalar sonunda artık gen tarayıcımız oldu. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şöyle hemen bir aşağıya inelim. Dreadnought'u ben şuraya bir çıkartacağım. Yukarıda yürüyüş falan istedi. Yürütemedim çünkü. Şurada hemen bir hızlıca yürüyüşünü yaptıralım. Evet arkadaşlar, şimdi şu şekilde gen tarayıcımızı yaptık. Gen tarayıcısıyla şimdi R'ye basılı tutuyoruz arkadaşlar. Buradan Creature Track Scan yazıyor. Buna bastığımız zaman burada işte hayvanlar çıkıyor ama tabii biz oyunu Türkçe'de oynadığımız için Türkçe olarak çıkıyor burada. Mesela buradan Armadillo diyoruz. Taramayı yaptı. Bakın direkt şurada karşımızda. Hemen binelim. Şuradan tarayıcımızı da açtık. Şöyle. Bu arada elimizde bununla giderken W A S D'yi kullanabiliyoruz yön vermek için. Oradan gösteriyor zaten hangi yöne gitmemiz gerektiğini. Tamam, şu şekilde devam ediyoruz. Bakın burada bir yerde, evet. Ta kendisi. Arkadaşımız burada. Hemen altımızda. Şimdi bunda hayvana doğru baktığın zaman yanında levelini ve gen özelliklerini de görebiliyorsun. Yani gördüğünüz gibi hem level hem altındaki gen özelliği. Ayrıca bu gen özellikleri taşınabilir. Bunu da daha sonra göstereceğim ben.
Kendi hayvanınız olması gerekiyor. Yani evcilleştirdiğiniz bir hayvan olması gerekiyor. Evet. Arama işi bu şekilde. Mesela hemen şuradan başka bir hayvan arattıralım. R'ye basılı tutarak sisteme giriyoruz. Yani bakın zaten haritada olmayan mesela anka kuşu bulunamadı diyor. Onun dışında mesela ateş manyağı, bu ateş kaplanı yani. O da aynı şekilde bulunamadı diyor. Turtle, Turtle'ı buldu bakın. Zaten hemen cihazın üstünde otomatik olarak çıkıyor yani simgesi. Mesela Basilisk bu map'te yok bildiğim kadarıyla. Evet, yok, bulamadı. Bunun dışında mesela Çarça diyelim. Çarçayı da aynı şekilde bulamıyor bu map'te. Sadece bozulmuşu var bildiğim kadarıyla. Bulamadığında zaten şurada işaret değişmez. Yani bu simge, gösterge değişmez. Bulabildiklerinde otomatik olarak simge değişir. Mesela başka Giga diyelim. Bakın Giga da yok mesela haritada. Kozmo bu haritada yok. Onu da bulamayacak. Yani sadece olmayanları gösteriyorum şu anda. Bak mesela Managar dedim. Otomatikmen açtı. Şu bölgede bir yerdeymiş. Yani muhtemelen karlı bölge. Evet. Karlı bölgede. Bu arada bu minimap'teki farklılığı görmüşsünüzdür. Aşırı pusluydu ve gözükmüyordu. Ee, bazen bu şekilde net oluyordu. Bazen tamamen puslu oluyordu. Hiçbir şekilde anlamıyordum nedenini ve sebebini. Ama onun bir kodunu buldum. O kodu da bu arada paylaşacağım sizle. O kodu direkt konsoldan yazdığınız zaman otomatik olarak harita böyle güzelleşiyor. Şimdi size bir de gen aktarımını göstereceğim ve bu bölümü burada bitireceğim. Hani bu bölüm çok bir şey yapmış olmadık ama her şeyi birbirine karıştırmak istemiyorum. Yaptığım işler birbirine karışsın istemiyorum. Şimdi buradan herhangi bir hayvan, hangi hayvan olabilir? Şunlardan değiştirebiliriz mesela.
Şimdi bunların genine bakıyoruz. Gen özelliği yok. Agresif diyor bak mesela bir tanesinde. Tame'lediğiniz hayvanlarda olur bu arada bu gen özellikleri. Bunu mesela şu şekilde yapabiliriz. Şu agresifi almak istiyoruz. Agresifi alacağız ama gördüğünüz gibi yanında Megatherium diye yazıyor. Bir seviye agresif ama Megatherium için. Yani bu hayvandan aldığınız geni Rex'e koyamazsınız ya da Rex'ten aldığınız geni bu hayvana koyamazsınız. Dolayısıyla hangi hayvandan aldıysan bu geni o hayvana koyabilirsin. Bildiğiniz gibi hani sadece temlediğiniz hayvanlarda gen özellikleri olduğu için yavruda gen özelliği yok. Dolayısıyla bu hayvanda mesela ekstradan sahiplenmeden gelen statlar var. Ama gen özelliği yok. Biz ne yapacağız burada? Şöyle hayvana yaklaşacağız. Bir tane basacağız. Gen özelliklerine tıklayacağız. Şuradan tabancaya geçir diyeceğiz. Tamam dedik. Bakın şu anda hayvanda gen özelliği yok. Hayvanın genini elimizdeki gen tarayıcısına aldık. Ama bir problem var. Bu geni yerleştirmek istediğiniz hayvan bebek olmak zorunda. Yani bakın mesela burada yetişkin Megatherium var aynı şekilde. Ona bu geni aktaramayız. Gördünüz mü? Target must be baby. Yani bunlara hiçbir şekilde bu geni aktaramazsınız. Bunlardan yavru alacaksınız. Bunlardan aldığınız yavruya büyümemiş haliyle, yani evet bu da mesela onların yavrusu. Şu hayvan diğerlerinin yavrusu. Ama büyümüş haliyle aktaramıyorsunuz. Bu hayvan büyümeden bu geni aktarabiliyorsunuz sadece. Şu anda buna tekrar koyabiliyor muyum bunu? Hayır. Kendisine bile tekrar koyamıyorum gördüğünüz gibi. Bu şekilde yani hayvanları bayıltıp evcilleştirip onların gen özelliklerini alabilirsiniz. Ve daha sonrasında gen depolama kabı var burada. Saklama kabı, gen depolama ismi. Aslında genleri saklıyor. Gen tarayıcıyla topladığımız bu ürünleri gen depolamaya götürüp aktarabiliyoruz. Yani tüm hayvanları dışarıda işte toplamak istediğimiz hayvanları önce evcilleştiriyoruz. Evcilleştirmediğimiz hiçbir hayvandan gen toplayamayız. Şöyle mesela gösterelim. Şurada herhangi bir pasif hayvanımız var mı? Evet, bir tane garbonya var mesela. Bakın. Garbonya'da deneyelim. Bakın gördünüz mü?
Buna enjekte edemiyoruz çünkü evcil değil diyor. Yani tamamen evcil olması lazım genini alabilmeniz için, depolayabilmeniz için. Gen tarayıcı da buraya kadardı. Bu aslında bir nevi bölümden ziyade öğretici olmuş oldu. Ama iyi oldu. Yani en azından aranızda bilmeyenler varsa onlar da öğrenmiş oldular. R'ye basıyoruz. Şu şekilde hemen R'ye bastık. Bu Store Trait Options'a bastığınız zaman sadece içindeki gen özelliklerini gösterir. Biraz önce almıştık gen özelliklerini biliyorsunuz. Onu gösterir. R'ye basılı tutup Create Track Scan dediğimiz zaman buradan hayvan hangisini istiyorsanız belirli bir hayvan direkt olarak cihazda gördüğünüz gibi hemen belirdi. Evet, durum bu şekilde. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Evet. Bu bölümümüz tanıtımla birlikte buraya kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bundan sonraki bölümde görüşmek üzere ve unutmadan kanala abone değilseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.
I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You are not as tough as.